Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft katil kim oynuyoruz? Yanımda Sarp Atilla ve Garbarius'tan bir çeşit küf var. <laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
Bütün dünyayı <laughs> Garbarius'a abone olun.
Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Sarp Atilla'nın videoları ücretli. O yüzden bana da abone olursanız <laughs>
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar video, videolarım ücretsizdir.
sevinirim. Benimki bedava.
Hatta üstüne para veriyorum.
<laughs> Oo, hadi bakalım.
Abi ben InnoCem oldum. InnoCem.
Bu arada ben de InnoCem'im.
Ben de innoyum. İnnocem.
Tamam.
<laughs> İnnocem.
InnoCem.
Dünyayı taklaya getireceğim. <laughs>
Bu arada şey, altın, altın toplayın.
Tamam tamam. Altın topla.
Ee, Ska- Sarp gelme.
Size hiç güvenmiyorum da. Nasıl gelme?
Cem, Cem.
Gelme derken.
Sarp sen misin?
Neredesiniz lan?
Benim, benim. Sen ne yapıyorsun Cem burada?
Yok, katil sen misin diyorum.
Aa!
Benim benim.
Katil ben değilim ya.
Ya peşimden geliyorsun gibi geldi de.
Katil. Lan öldüm.
Yok yok. Öldün mü?
Öldün mü?
Öldüm ya. Katil Steve. Oğlum herkes Steve.
O katil o.
Katil ben de Steve'im.
Katil o.
Böyle deme.
<laughs>
Oğlum hangisi katil? Herkes ölmüş burada.
Lan.
Herkes ölüyor. Cem, Cem dro şey düştü. Ok düştü.
Nerede? Nerede?
Çabuk çabuk.
Ok nerede? Ok nerede? Katil bu mu lan Steve?
Çabuk çabuk.
Bu Steve mi?
Ben gördüm.
Bilmiyorum <laughs> oğlum, herkes Steve.
Ha.
Ben dedektif aldım. Dedektif. Cem bu sen misin?
Tamam öldür. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Bu sen misin?
Vurma bana.
Tamam, tamam.
Lan ne oluyor?
Cem bana katili göster o zaman.
Ee, bilmiyorum ki abi. Öbür Steve dedi bana Selim abi.
<laughs> Öbür Steve derken beş tane Steve var lan.
Tamam sen yanımda kal o zaman. Yanımda kal.
Tamam ben yanındayım.
Oğlum herkes Steve.
Herkes Steve.
Abi herkes Steve değil ya.
<laughs> Oğlum bayağı Steve.
Oğlum.
Bak lan bu
Aa, burada katil
Oğlum!
Steve işte, bu Steve.
saklanmış.
Üzerinde mavi tişört var, o Steve.
Korktum ya.
<laughs>
Öldük.
Oğlum adam saklanmış. Bunu çok pis kunduma getirebilirdik aslında ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
<laughs> Her şey,
<laughs>
<laughs>
her şeyde giriş yapıyor.
Evet arkadaşlar. Ya İnno Selim.
Oo, İnno Selim.
Oo, İnnocem.
Cem kesin katil lan.
Bence senin bek... Aynen.
Yok lan yok.
Bir oğulları bir uzattı.
Hakikaten.
Evet evet sesinden anladım. Cem katil.
Oo, Selim abi bu sen misin?
Yok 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 yok, o ben değilim.
Gel buraya. Yok lan yok hakikaten.
O ben değilim.
Köylüyüm ben.
Biz masum
Masum bir köylüyüm.
Cem gel bakayım, arkandayım arkandayım.
köylü.
Kanıtlaman lazım katil misin değil misin?
Neredesin lan?
Çıkar. Arkandayım.
Oğlum buradayız lan biz.
Biz buradayız oğlum.
<laughs> Oğlum bir sürü Steve var lan.
Ne arkandayım?
Steve ordusu o.
Oğlum bir sürü, bir sürü Steve var o zaman. Oha burada biri ölmüş. İki kişi ölmüş.
Orada yukarıda biri görünmez olmuş.
Aa, aa! Katil Steve bana vurdu. Niye herkesi Steve olarak
King sen de mi?
Sarp arkandayım.
görüyorum?
Sarp arkandayım. Arkandayım arkandayım.
Neredesin?
Ben niye herkesi Steve olarak görüyorum ya?
Ee, o sende bir sıkıntı var.
Sen bo-, senin oyun bozulmuş, oyun bozulmuş noob.
Oha!
Gerçi bir dakika, herkesi Steve olarak görmek daha iyi bu oyunda.
Niye?
Abi bir tane kız var. O ka- katil. Ben gördüm katili.
E, daha, daha gerçekçi, diğer türlü skiniyle anlıyorsun adamı. Bu oyun normalde bütün skinler Steve olarak oynanmalı bu arada, net.
Ama oğlum.
Hayır, katılmıyorum buna.
Niye lan?
<chuckles> Oğlum skininden ö- ölünce söyleyin bana da hani mesela şey olsun.
Evet bence de.
İşte o söylememeli normalde. Aa bu bu bu. Aa, yok değil.
Oo, oo, oo.
Yok abi, beyazlı bir kız var o.
Bu bu bu. Sarpo.
Bu, bu sen misin Cem?
Sarpo.
Bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam.
Ha tamam.
<laughs> Ben üç altınım var ya, hiç toplayamadım.
<laughs>
Bende altı tane var da.
Beyler katili taklaya getirin.
Ya al sana vereyim.
Al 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 al.
Çabuk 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 çabuk.
Vay be!
Ölmüş.
Takla King'e bak be.
Ee...
Cem ne yapacağız Cem? Ben benim
Abi iki tane altın lazım. Ben direkt e, katili bulup öldüreceğim.
Gel.
Aa bu mu lan? Bu mu lan? Değil.
Bu lan. <laughs>
Ulan bir tane altın.
Bu mu lan? Cem seni kaybettim.
Ben arkada altın arıyorum ya.
Ama Sarp sen benden normal görünüyorsun.
Allah Allah.
Evet.
Tamam sen bir tek arkadaşlarını normal görüyorsundur.
Yo, Can de Steve.
Allah Allah. Çektim emaneti. Çek.
Vereceksin adaleti hadi.
Bu, burada, bu, burada iki kişi de ok var bu arada.
Vereceğim adalet.
Üst katta bekliyorlar.
Kim? Kim lan?
Hayır hayır bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil.
Bunlar değil, bunlar değil.
Tamam.
Cem arkandaki, Cem arkandaki işte o.
Bu mu lan Steve?
Değil, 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 değil Cem.
Abi bir tane... Oğlum bu ne? Cesetler var burada bir sürü.
Evet oğlum işte.
Oğlum bir tane kızdı katil ya.
Kızdı kızdı evet. Zaten ha bu, bu Allah Allah kim lan?
Sen ikili, ikili katili açmadın mı ya Sarp?
İkili katil evet. Bir katil öldü ama.
Öldü mü? Ha okey.
Geliyor geliyor. Biri geliyor.
Aynen.
Biri geliyor.
Tamam ben benim de okum var Cem.
Bu, bu olabilir mi?
Cem o o o o o.
O?
<laughs> Gel gel. Sarp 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 geri dön, geri dön.
Abi.
Bak Cem'in öldüğü yere git. Ok var, ok var, ok al.
Masummuş ya. Masummuş o ya.
Ok al.
Aynen tamam dedektifin okunu aldım.
Bir şey diyeyim mi o?
Dedektifi öldürmüşsün Cem.
Dedektifmiş o.
Aa, yo o da dedektifin okunu almıştı. Masumdu o.
Hmm.
Hmm.
Innocent'tı.
Ya oğlum bana katili bulun ya.
Innocent değil o, Inno Selim.
Abi bu
<laughs>
Innocem. Innocem.
Tamam ben de risk alıyorum.
Inno Cem.
Risk alıyorum.
Al abi seni izliyorum. Bak ben sana söyleyeyim.
Hadi Sarp. Bu.
O, o abi o öldür. Öldür o.
Evet.
Ah. Oğlum çok lag var ya.
Sarp o. Sarp. Hadi Sarp.
Hadi oğlum.
Oo,
Oo!
A
Innocent'miş.
<laughs>
Ayda.
Adam long atış yaptı, kendi öldü.
Oğlum.
Oğlum katil kim
Oğlum.
Aa,
lan?
Ayda Steve'miş lan.
katil arkandaymış.
Abi Steve'miş başından beri ya.
Oğlum. Ada, adam ok gösteriyordu değil mi?
Evet.
Yok Steve'de ok yoktu bu arada. Steve'de yoktu ya.
Yok yok, ok gösteriyordu ya.
Gösteriyordu ya. Kendini masum yapmak için.
Al işte.
Bir de senin arkanda hiçbir dokunmadı.
Al işte.
Evet.
Yo yanımızdaydı iki saattir hiç de bir şey yapmadı. Duruyor öyle ya.
Adam ağır pro çıktı lan.
Terbiyesiz sinsi ya.
Aşağı düştü.
Geri zekalı aşağı düştü. <laughs>
<laughs> Ulan ya. Ağır pro derken.
Tam bir noob. Abi zaten bizim pro dediğimiz anca bu kadar. beş saniye yaşıyor.
<laughs> Aynen. Haydi girelim. Ne oldu?
Innoselim.
İnno.
Cem katil.
Lan.
Cem nasıl katil ya?
<chuckles> Yok.
Cem'in gülüşünden anladım.
Yok be oğlum.
Bak bak.
Ya o.
<chuckles> Ben masumum oğlum, hemen niye suç atıyorsunuz bana ya?
Cem Bey. Cem Bey.
Ben a-
Ben bir şey diyeyim mi? Kesin
Aklıcı Selim.
Gel gel.
Sarp falan katil, ben söyleyeyim.
Yok yok, Sarp katil değil ya.
Gel abi gel gel.
Değilim.
Ben onun tipinden
Beraber beraber gidelim.
Takla King gel.
anlarım. Hadi yapıştır.
Beraber takılalım.
Beraber takılmayalım bence hiç.
Gel King. Gelin gelin.
Beraber takılalım. Geldim abi.
Beraber takılalım.
Lan asansördeyiz <laughs> oğlum. Altın lazım bana.
Ha, oğlum niye bekliyoruz keriz gibi burada?
Ha, gelin.
Aynen. Aa!
Oo!
Aa!
Hop kız kız
Kaç!
Oo!
kız kız kız. O kız o kız.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Lan ben de Steve, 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 Steve.
Tamam peşindeki Steve.
Tamam kaç arkada.
Aa!
Ah be, taklaya geldik
Hayda.
Öldüm ya.
be.
O taklaya geldi.
Üç tane sıkıntılı gibi gittik orada asansörde bekliyoruz ya.
Ama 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 Cem'den acayip şüphelenmiştim ben ya.
Ben de acayip şey.
Lan yok lan değilim değilim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Cem şey yapıyor falan sandım biliyor musun?
Olsam.
Bizi asansörde kunduma getirecek falan diye düşündüm.
Ya niye bekletelim asansörde?
Aynen ben de öyle zannettim.
<chuckles>
<laughs>
Ey Allah'ım ya.
Sarp herkesi kendin gibi sanma. <laughs> Sarp olsa direkt yapardı bu arada.
Bak innocent abi, Inno Cem ya. Bitti
Ben de
Aynen ya.
bu kadar.
innocent'im. Takla King yanındayım.
Ya oğlum ben de İnno Cem'im.
Abi bana bana uyarı verdi.
Aa dur, Selim abi katil. Kaç. Cem kaç. Kaç kaç kaç.
Diyor ki katillerle birlikte takım olmak şey değildir diyor. İzinli değildir diyor.
Cem kaç. Selim abi katil.
Aa öyle mi?
Kaç. Kaç. Sesinden anladım. Kaç.
Lan yok yok, katil değilim gerçekten.
Ee,
Cem bak sakın Takla King'e güvenme.
<laughs>
Sarp peşindeyim.
Katil değilim gerçekten.
Hadi lan öldür.
Gel.
Katilsen öldür.
Ben öldüremem.
Gerçekten değilim.
Yok bu benim. Bu benim. Selim abi arkandayım.
Gel gel.
Bir katili gördüm. Kırmızı kıyafette. Oo.
Oy.
Oha helal olsun lan.
Oğlum ben değildim lan.
Helal lan.
Niye bana triggerlandınız?
Oh.
<laughs>
Ne bileyim Sarp bir işkillendirdi ya.
Abi. Abi ben bir işkillendim senden, ne bileyim ya. Taklaya getiri.
Can.
Niye, niye ben katil olmuyorum ya?
Abi ben de olamıyorum ya.
Ben de olamıyorum.
Önemli değil.
Yüzde, yüzde iki diyor ya.
Innocent'le takımı taşı.
Yüzde iki ne abi?
Ya yine innoyum
Innocent.
Oo, yine innocent, yine innocent.
ya.
Tamam hadi o zaman harbi bu sefer adam akıllı şu altın toplayalım ya.
Tamam hadi.
Aynen aynen. Katili bitireceğim. <laughs> Lan.
Aynen, aynen, aynen.
Dur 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 dur. Bunu aldım.
Ben de bunu aldım. İki oldum. İki altınım var. Noob'lar.
İki altınım bu var. <laughs> Üç altınım var.
Aa öldüm. Katil.
Oy katili gördüm.
Gördüm.
Katil kim? Steve mi? <laughs>
Yok ya senin için Steve de.
Hayır. Kadın. Kadın.
Abi geliyor.
Aa tamam.
Pe- kızıl saçlı da çok da güzel bir kadın ya.
Oğlum ben. Oğlum ben de herkes Steve ya.
King, Cem'i ko- Cem'i kovalıyor. Cem'i kovalıyor.
Hala peşimde mi?
Tamam.
Peşinde Cem.
Kovalasın.
Arkana sakın bakma oğlum. Sakın bakma.
Aa!
Bulan katil, öldürün lan şunu.
Ben de öldüm ya. Taklaya geldi. Cem.
Öldürüyor Cem. Başkalarını öldürüyor.
Oğlum şeye öz- ezildim. Tuzağa öldüm lan.
<laughs>
Ulan tuzağa öldüm ya.
Allah'ın nobu.
Ulan Cem. Allah'ın nobu. Sen mi çalıştırdın o tuzağı?
Yo karşıda eleman vardı.
Ha o çalıştırmış. O bu harita güzel.
Oo, Murderer Chance yüzde doksan dokuz.
Oha!
Oo hadi bakalım.
<laughs> Ama olmuyormuşum falan.
<chuckles>
<laughs> Yüzde birle kaybediyorum.
<chuckles>
Yüzde üç yazıyor bende ikisi içinde. Hadi bakalım.
Bende de yüzde altı diyor.
Oo Sarp katil. Ben innocent'ım, Innocem.
Ya yine kesin.
İnno, Inno Selim.
Yok abi, Sarp kesin katil.
Yok abi ben ben
Yok yok. Sarp ciddi katil. Yüzde altı kesin katil yani.
değilim. Değilim.
Kesin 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 yüzde yüz.
Değilim. Ba- şey parti veriyorum D J şeyinde. Bak D J setindeki benim Takla King. Katil falan değilim.
Takladı tukluğa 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 hop hop hop.
Oğlum patır patır gidiyor birileri. Helal olsun.
Sen ben olsaydım çoktan seni indirmiştim King.
Aynen doğru diyorsun ya. Yok Sarp değil. Gerçekten değil.
Değilim değilim aynen. E, zaten öldürüyor birisi. İçeride birisi katliam yapıyor.
Tabii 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 tabii.
Top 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 top.
O tabii tabii. Çok doğru çok doğru çok doğru.
Çok doğru, çok doğru.
Geri geri takla attı tak.
Oo öldüm. Gördüm katilde.
Kim?
Kim?
Steve. O abi o.
Abi.
Aa!
Ah evet oymuş, kaçıyorum.
<laughs>
Ah öldüm ya. Tabii efendim.
Ulan bana herkes Steve ya.
Dayım.
Innocent.
Stay alive as long as possible.
Selim abi bunu bunu hatırlayamazdı.
İnnocan.
O yüzden kesin katil değil.
Aynen. <laughs> Oha.
<laughs> Sherlock.
Oha. Dur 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 geliyorum.
Bak bakayım katil değil.
Abi ya benim kılıç niye açılmadı ya?
Ee...
Hah.
<chuckles>
Selim abi gel.
Ö, sen misin o?
Cem katil, katil misin lan?
Gel gel. Ya kılıç açılmadı.
Tamam.
İki saattir kılıcı açmaya çalışıyorum.
Ne?
Gel abi. O, o ben değilim, o ben değilim. Bu benim. Bu ben ben. Gel. Gel tenhaya gel.
Ne kılıcı lan? Ne kılıcı abi?
Tenhaya.
Yok lan yok.
Yok lan şaka yapıyorum.
Yalan atıyor. Yalan atıyor ya.
<chuckles>
Evet ya.
<laughs> Lan.
<laughs>
Ya oğlum alma şu altını ya. O
Hayda.
Oo.
dedektif oku düşürdü.
Hayda.
Cem. Cem gel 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 gel. Dedektifin okunu alalım Cem.
Oh has been dropped.
Nerede lan?
Dropped. Aha taklaya getireceğim.
Drop it. Taklaya getireceğim.
Dropet. Sarp niye koşuyor arkamızdan?
Sarp nerede?
E, takılıyorum size.
Ha gel gel.
Tamam.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Altın.
Gel Sarp gel.
İki altınım var.
Be Hayda.
Üç altınım var.
Hadi ölmeyelim ya. Ölmeyelim ya.
Haydi.
Tu- turuncu da
Bu
Bir eli
sıkıntı yok.
sefer bu sefer kazanacağız beyler.
kazandıralım.
Biz noob değiliz.
Evet.
Unutmayın. Hop.
Hadi bakayım.
Noobs are welcome.
Noobs are welcome.
Buralar tehlikeli. Bence buraya gitmeyelim.
Oh.
Kılıç attı biri lan oradan.
Nereden? Buradan mı? Ay!
King dikkat et oradan.
Ay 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 ay.
Oradan kılıç attı. Cem kaç. Cem katil geliyor.
Katil içeride.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Siz öldünüz mü?
Ya bu ne ya? Öldüm ben ya.
Hayır Selim abi öldü sadece. Şu önümdeki sen
Ben
Hayda.
misin Cem?
öldüm.
Abi iki tane şey altın lazım sadece ya. Trap mrap saldı burayı.
Tamam.
Katil Steve. <laughs>
Dur bir tane daha altın lazım abi.
Cem katili ben gördüm sanki.
Hadi lan.
Gördün mü?
Ya sanki ya. Şimdi yanlış birini de vurdurtabilirim sana.
O, o, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kaç, biri geliyor oradan. Ortaya gel abi, orta safe.
Gel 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 gel.
Oğlum almayın şu altınları.
Bak arkanda arkanda Cem.
Ne arkamda ya?
Aldılar aldılar. Ay, şey, <laughs> aldı.
Ay, aa.
Ay, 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 ay.
Cem peşinden koşan galiba katil lan. Yok değil.
Şu hatun mu?
Evet.
Evet diyor. Nereden eminsin ya? Siz sen görmedin mi abi katil?
Oğlum Steve'di,
Oh!
Abi lan Cem.
Steve.
Lan
Aa!
Cem nasıl vuramıyorsun?
lag girdi, Allah kahretsin.
Hadi vur.
Cem.
Abi lag girdi ya, atamadım. Atamadım.
<laughs> Allah'ın nupları.
Ya noob falan değilim ya. Bırak beni kızdırmayın ya. Böyle oyununda, böyle serverında. Attım bu arada. Oku attım.
<laughs>
Oku attım bu arada.
Arkadaşlar bütün Minecraft hikayemiz ektedir. Şu an görüyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Daha çok katil kim videosu için videoyu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda Sarp Atilla ve Garbarius'ta da efsane videolar geliyor. Onları da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.